Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Umay İlay'ın sürpriz yumurtaları var kocaman.
Bakın.
Şimdi onları açacağız arkadaşlar.
Anne açsana.
Evet, şimdi onları açacağız arkadaşlar.
Evet.
Gelin bakalım içinden ne çıkacak, çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Bilmiyorum ben. Ben bilmiyorum ne çıkacağını.
Bilmiyor musun ne çıkacağını? Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum ben. Hadi. Ben şuraya tutayım. Anne.
Açamıyorum.
Anne! Bana araba ver.
Ha.
Ya bu çıkma. Ne çıkmış bakayım ben de. Bak, bir şey mi çıkmış? Açalım bir bakalım. Çok heyecanlıyım.
Açsana.
Anne yapboz.
Ver ben.
Yapboz ve araba çıkmış.
Açamıyorum kız.
Aç. Aç aç aç. Aç anne ben aç. Bıçak getireyim mi?
Dur, bunu açtım.
Arkadaşlar.
Anne ver ben açarım. Anne ver ben açarım.
Benimki sıra. Benimki sarı. Benimki ise mor. İşte çıkardım.
Oo.
Aa anne bu benim. Bu da benim. O neymiş?
Bunlar benim.
Anne bana pan. Anne bu benim. Onun içinde de siyah var.
Neler neler çıktı bir bakalım mı? Motorlu bisiklet.
Anne!
Aa, o İloş, şuna bak. Dur aşkım.
Bana da çıksaydı.
İloş.
Anne.
Maske, araba.
Bana benimkini. Benimkini ver.
Aa bak. Beştaş. Ya ne kadar güzel.
Bu kukla kuki oyunlarından bile.
Tarak. Allah'ım çok güzel şeyler çıktı içinden.
Bu anne bu kukla kuki oyunlarından bile. Kukla kuki oynatıyor herkese bunu. Anne kukla kuki oynatıyor. Çok zor. Değil mi?
Gidelim onu.
Yok. Şunu da oynamayı denesene. Şunu da oynamayı denesene. Kap.
O çok güzel Umay, İlay.
Ben de istiyorum ya.
Bak çok güzel.
Bakayım.
Aa, senin de kartın var.
Ama bu anne. Ama bu açılmıyor.
Maymun.
Anne.
Maymun.
İloş bak burada. İloş bak. Senin görevlerini yapmak.
Bak. Bak sana neler çıktı.
Çilekleri koyacaksın.
Bak motorlu bisiklet, araba, yapboz.
O da benim. Anne! Bak bu kukla kuki oyunlarından biri çıktı.
Evet. Kukula Kuki oyunlarından biri çıktı.
Anne aç bunu. Aç bunu. Bunu. İloş. Şimdi Anne bana öğrettin.
Evet. <laughs> Güzel mi?
Hadi oynayalım. Anne ikimize de bunlardan çıktı.
Hadi oynayın.
İloş bak. Sen öyle.
Bak sana alışveriş listesi çıktı. Markete gidince onları alacağız. Bak ne alacakmışız. Su, süt, domates.
Bunlar sağlıklı şeyler.
Evet, sağlıklı şeylerin listesi çıktı sana.
Anne bunları markete gidince hemen almalıyız. Ödümü kopardı. Allah. İloş bende yapboz çıktı.
<laughs> Çok güzel şeyler çıktı.
Bende bu yapboz çıktı.
Evet, bakayım neli yapbozmuş. Aa, maymun. Muz yiyen maymun. Çok güzelmiş, bayıldım arkadaşlar.
Yabancılar eve gelirse bu çalarız bunu.
Tamam, yabancılar eve gelirse onu çal, tamam mı?
Yabancılar gelirse bunu çalarız.
Bir de şunun içinde bir şeyler var galiba. Bir de şunu açalım.
İloş şunları niye yapıştırmıyorsun? Bunları da yapıştırman lazım. Gel. Buraya koy, yere koy. Hepsini çıkar önce.
Böyle. Ay. Kaçtı.
Oynayalım.
Bir. Pi.
Acaba bu ne?
Ne? Ben. Köpek balığı. Ay.
Penguen ve fil.
Bu ne? Kedi.
Aa.
Arkadaşlar bunun içinden de bir şeyler çıktı.
Aa. Spor yapma aleti.
Kay kay.
Bu kaykay değil. Aa, bu el.
Parmak.
Evet var bak.
Senin parmak var mı?
Turuncu parmak, turuncu parmak neredesin?
Sende yok. Sana verebilirim onu. Sen bunu bana verirsen onu sana verebilirim.
Turuncu parmak, turuncu baba neredesin?
Tamamdır.
Buradayım, buradayım.
İşte buradayım.
Bir balık.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir sürpriz yumurta açılımında görüşmek üzere.
Öt.